Selamlar. Tekrardan kaldığımız yerden devamlar. Hop. Güzel lag. Oğuzhan bunu sevdi. Şimdi ben şuradaki madeni fethedeceğim arkadaşlar. Bak orada ufak bir zombi var, gördünüz mü? Onun ağzına tüküreceğiz. Selam ufaklık. Oha. Burada var ya kesin ama kesin dungeon var. Öldüm ya lan. Neyse dur. Sakin. Çok lag var şu an serverda bu arada.
Bana işte arada geliyor ya.
Ama sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi halledeceğim. Emre seni gayet net duyabiliyor. Aa, bu zombi büyüdü olduğu yerde bak. Abi evet. Burada anormal bir şeyler dönüyor. Öleceğim ben gene ya. Üf. Şu an şey yapmam lazım. Baltayla savaşacağım. Hı. Lan örümcek nerede? Yürü lan işine. Aa bak gitti oyun. Geldi. Oo bitti bitti. Öldüm ya. Lag'a bak.
Kanka senin bilgisayarda ne var öyle ya?
Ben de çözemedim kanka. Lan hayır. Uf. Kim daha iyi okçu? Gel görelim şerefsizin tohumu. Evet ben değil. Ha, okum bitti.
Şeker kalmışlar. Kağıt mı?
Yes sir.
Oğlum ekle demedim ki. Gençler bana deri lazım.
Kanka sandıkta vardı deri.
Yok.
Ben bayağı bir kömür, bayağı da bir demir buldum. Hemen toplayayım. Şunu yiyeyim ya. Agalar bende çok lag var. Sizde de var mı?
Evet, şimdi yok.
Hayır. Kanka sen şeye aldın mı? E, ekran kartını.
Aldım aldım. Da internetle alakalı o zaman problem yaşıyorum ben.
Muhtemelen çünkü ben <coughs> akıyorum şu an.
Gerçi host sen olduğun için sende de zaten lag olmaması gerekiyor değil mi?
Kanka ben kendi bilgisayarımda açmadım.
Kanka burada var ya elli yedi tane Enderman var.
Ben internet üstünden açıyorum.
Dalga mı geçiyorsun ya? Ha gitti oyun.
Ee,
Abi oyun gidiyor böyle. Oha üst kat.
kanka senin RAM'lerde falan bir şey var herhalde. Ya RAM'de sıkıntı.
Kanka altı gigabayt RAM ayırdım ben.
Belki de ondan dolayı altı gigabayt çok fazla. iki gigabayt ayırsan yeter. Onu düzelt öyle gel.
Onu
Çünkü arka planda çalışan uygulamalar için de RAM gerekli.
hmm. Ee, tamam onu halledeceğim. Gerçi ben bu sefer şeyden de olabilir bak. Kaydı farklı uygulamadan yapıyorum. Normalde hani e, Xbox Game Bar'dan yapıyorduk ya.
Kanka. Hı hı.
Bu sefer şeyden yapıyorum. E, GeForce Experience'den yapıyorum direkt. O sıkıntı yaratıyor olabilir şu an bana.
GeForce Experience aslında hiç sıkıntı yaratmaması lazım ama
Ananı sikeyim ben ya. Hocam oraya ya. Çok güzel bir yer bulmuştum.
ben ne yapacaktım? Bir şey yapacaktım. Ee, ha ben bahçe yapacağım.
Bahçeye koyuyorum. Kanka otuz dokuz tane demir, on üç tane altın var. Bunları dönüş, dönüştürün.
Kanka at bana dönüştüreyim ben. Sen boşalt hepsini bana.
Abi nasıl? Çakmak taşı, çivit taş, kızıl taş. O. Tamam bu kadar yeter. Çocuk ve kanka bir de bir tane bir tane lav bulak da çöp çöp kutusu yapalım bir tane.
Kanka şurada süt var. Süt, süt kovasını al.
Hı. Ben geri dönüyorum madene. Bir tane bana koy.
Şimdi halledeceğiz arkadaşlar. Sakin. Relax.
Şu demirleri yakmaya koysana biraz onu.
Yakacağım dur.
Çağırsayım niye buraya koydun?
Kanka yansın diye.
Minecraft öyle yanıyor mu?
Tabii.
Oo, Ender Pearl düştü.
Sen neredesin lan?
Ben madendeyim de. Burada beş tane falan Enderman var.
Emre bak bu kırık taşları şu üstteki sandık var ya. Şu sandık açtım sandık.
Hı.
Buna. Kırık taşla alakalı olan her şey buna. Elimizde bir şey kalmasın yani. Sonra bu Nether'dan gelenleri hemen yanındaki sandığa. Şu Nether'dan çıkanlar. Obsidyenleri ayırdım. Obsidyenler yine ilk san ana sandıkta dursun. Şu kumları toplayalım. Kanka bak odunlar bu sandıkta.
Çok sandık yapma ya. Adam aklı karıştı benim.
Kanka hepsini yazarım ben üstüne. Dert değil.
Şimdi şey kalmadı.
Aga bu bölüm bitsin de sonraki bölüm ben şey yapmak istiyorum. Keşfe çıkmak istiyorum biraz. Bana vereceğiniz görev varsa yapayım. Öyle çıkayım.
Çık kankam istediğin gibi.
Tamamdır.
Bana...
Ben size bayağı bir malzeme topladım bu arada, eve koyacağım. Bayağı bir demir, bayağı da bir kömür topluyorum.
Önceki öldüğün yere gitme diye bir şey yok mu ya Orhan?
Kanka o plugin olur da plugin'i hangisi bilmiyorum.
Peki sen şimdi server falan plugin
Bu arada benim lag düzeldi biliyor musun?
Buna şu anki serverıma plugin'e tamam.
Ve yüz altmış üç F P S alıyorum kanka.
Kanka kayıttan dolayı hani kayıt. Kayıt. Bence zorlama fazla bilgisayarı.
Kanka şu an yok, kaydı ben daha durdurmadım.
Allah Allah.
Ha. Şu an akıyorum bildiğin yani, hiç lag yok, sıfır. Ve yüz altmış üç F P S alıyorum.
Tertemiz.
Ha, kazmam kırıldı. Neyse eve gidelim bari. Yapacak bir şey yok. O gece olmuş. Yatalım uyuyalım ya.
Yani böyle yukarı çıkmayayım. Siz takılın orada ya. Bir, bir şey yok zaten. Anne.
Bu arada Kızıltaş şimdilik almayın. Görürseniz.
Bakın tabii.
Çünkü var. altı stack Kızıltaş var.
Nereye ne koyacağım ben şimdi?
Kanka nelerin varsa at bana.
Kanka taş kalacak. Kemik, ip, e, çiğ morina var. Çiğ somon var.
Kanka şeyler e, bunlar çöp. Yemekler hariç çöp.
Işık taşı tozu var.
Tamam o iş görür.
kırk dört tane demir var. Bir tane ender incisi var. elli beş tane de kömür var da bir kısmını alacağım.
Al sen kendine. Çöpleri atayım. Ender Pearl'ı şuraya koydum.
Şöyle otuz bir tane de kömür attım kanka.
Bunları ben böyle koydum.
Şimdi burada taşlar var. Tamam. Burada nedir malzemeleri herhalde. Elmas kaz Elmas kazmayı ben alsam sakıncası var mı?
Aynen. Var. Onlar büyü basacağım.
Tamam. Tamam. O zaman demirden yapayım. Demir konusunda sıkıntımız yok zaten herhalde.
Yok.
Birazcık şöyle tahta aldım.
Ova kovayı kaybettim.
Tamam. Tamam. Emre senin sesin neden çok az geliyor?
Az geliyor.
Kanka D C'de evrenin sesi öyle ya.
Çok az geliyor kanka.
Az geliyor. Kim zaman Şu an iyi.
Aa, şu an az geliyor. Şu an çünkü mikrofonu kanki mikrofon solumda da o yüzden ağzımla yakın değil.
Ağzın götünde gibi konuşuyorsun ama.
Ha. O zaman guys, ben bu bölümü burada sonlandırıyorum. Bir sonraki bölümde yeni maceralar, yeni keşifler ve yeni savaşlarla buluşmak üzere. Hepiniz hoşça kalın. Bay bay.